Never turn your back on the sea.
Merhabalar arkadaşlar, ben RitenaYun. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi aa, çok güzel aldık onu. Hmm, güzel flash'ını aldık. Tutuşturunu bıraktım. Öldürme çok güzel. Ee, atraksiyonla başladık. Bugün niyeyse bir koda da oynayasım geldi, pembiş pembiş. Prem'le birlikte şey olsun dedim. Siz e, getiremedim adını. Ha, couple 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 çifti yaptık. Şimdi Vayne'i bir ayıkladık o arada. Şimdi şöyle Vayne'e gel lan buraya. Vur, vur. Çok iyisin. Bugün altıya kadar çok kill çalmamaya çalışacağım. altıdan sonra almaya çalışacağım. Hadi bakalım, değişiklik olsun. Hep alıyoruz, hep alıyoruz. Son vuruş atmaya çalışacağım minyonlara. Atamıyoruz ama. Atmamız lazım lan. Şöyle bir tane kontrol totemi bırakacağım. Yani mesela Nunu'nun buraya gelmesi lazım aslında. Çok öndeler. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle vuralım minyonlarımıza. Büyüyü almaya çalışacağım. Çok iyi. Bir tane de ah be. Neyse hadi şuna vuralım da boşa gitmesin. dört oldu. Geldikleri gibi üstlerine oynayabiliriz. Hop. Of. Çok ince aldım ha. Pat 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 pat. Çok iyi. Devamı gelir. Devamı gelir. Çekeceğim. E, tamam enti. İyi ayıkladık elemanı orada. Şimdi şunu bir alalım. Çok iyi. Şunu da bir alayım. Son vuruş atacağım arkadaşlar. A D Carry'm gelesiye kadar. Atamıyoruz ama niye? Gücümüz yok çünkü. Şimdi Vayne'i gördük burada. Şimdi ne anlatsam size Pyke ile ilgili ya. Şeyler anlatalım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Karşınızda Ezreal, işte Vayne, ne bileyim atlayan zıplayan bir hero, e, Tristana gibiler olduğu zaman ilk önce W E ile tutunlayıp sonra çekmeye çalışın. Mesela şuradan bir deneyeyim ben. Ee, şöyle bir dodge. Şöyle biraz dövelim. Tuttum. Ha, flash'ını aldık, çok iyi. Şimdi demek istediğim şeyi anlatacağım size uygulamalı olarak. Birazdan.
Onu göstermeye çalışacağım. Bu arada biraz da Q'lar his meselesi arkadaşlar. Tabii ki refleks ama biraz da yani hissetmeniz gerekiyor. Girdim. Bakın arkadaşlar, ilk M'mi atacağım. Bakın kilitledim. Vurdum. Kestim. Ona bir tane, hadi be. Gördünüz değil mi? Hiçbir türlü kaçamadım. Şimdi Q'yu denesek ne olacaktı? Kaçırmış olabilirdik. Yakalayamamış olabilirdik. Boş atabilirdik. Yani her türlü senaryo olabilirdi ama boş harcamamış olduk. Hadi be, bir şey denedim. Tamam, çok iyi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Belki ölür. Bence öldü. Aynen. Orada bir sıvadık ama o sonuçta kili getirdik. Bir base atalım hemen. Bu arada aklımda bazı fikirler var. Sadece Pyke oynamak istemiyorum tabii ki. Farklı farklı karakterler oynamak istiyorum. Ee, A'dan Z'ye gibi hani mesela o tarz bir şey olabilir. Galiba öldük arkadaşlar ya. Şimdi kesin dodge'layamazsak öleceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Ya bak an-, bir şey anlatırken giriyorlar, ayar oluyorum ya. Ya ben yiyeceğim şimdi seni çatır çatır. Dediğim gibi A'dan Z'ye mesela, ıı, karakterlerle oynayabiliriz. Mesela A'da Ahri mesela. B'ye geçeriz. Ne var? Blitzcrank atıyorum yani hepsini şu an. Öyle bir seriye başlayabiliriz. Şimdi bakın W E şöyle, e, ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın yani şimdi? Gördünüz mü? Q'mu atmadım, direkt E ile girdim. Eleman Jort. Siz ne dersiniz bu durum hakkında? Arkadaşlar ister misiniz böyle bir şey? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Aklımda öyle bir plan var. Bakalım. Ben orada mıyım lan? Çekeriz. Hadi bakalım sen. Şöyle ayıklayalım bunu. Yani öyle kaşınmayacaksın demin öyle. Yani dediğim gibi ben ne dedim? Aklını alırım bunun gelince dedim. Bir de ayakkabımızı bitirdik hemen, simbiyotik papuçları. Yani dönüşmesi vakit alıyor. Ondan sonra orta oyunda biraz sıkıntı çıkarıyor geç alırsak. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi mantığıyla hareket ettim. Şöyle. Enti. Güzel oynadı. Bence de en azından öyle söyleyeyim. Şimdi sen burada duruyorsan hayatın hatasını yapar. Gelsene benimle. Gel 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 gel. Gel bir dakika, burayı görüyorlar mıdır sence? Gel bir girelim. Deneyelim gene de bir şansımız var. Vayne de çıktı. Şimdi Vayne'i bekleyeceğiz. Buraya gelecektir illa ki. Geliyor. Hoş geldin paşam.
Patladı o. <laughs> Gördünüz mü? <coughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Çok basit. Harita takibi önemli. Swain buraya do- doğru geliyordu. Hadi gel de hayatın hatasını yap. Lan. Yapıştır yapıştır. Çok iyi. Devam devam devam. Devam. Hadi. Bu kadar. Ama ya hayatınız hatasını yapmayacaksınız böyle. Erken teşhis hayat kurtarır arkadaşlar. Ne olursunuz harita takibi yapın. Başka hiçbir şey yok. Gördüğünüzdür F F verdirdik. Çok basit oldu yani. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.